Merhaba sevgili birinci sınıflar, uzman öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Çizgi çalışmalarımız bitti. Artık harflerimize geçtik. Hepimiz çok heyecanlıyız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk sesimizi hadi birlikte tahmin edelim. Ağzımızı açtık, dilimizi biraz aşağıya doğru çektik ve bir ses verdik. Bakın aynen emojide olduğu gibi ağzımız açık, şaşırıyoruz. Hangi sesi vermiş olabiliriz? Peki bu sesimiz nelerde var? Aslanda var. Aslan. Arıda var. Arı. Arabada var. Araba. Buradaki görsellerimizin üçü de bu sesimizle başlıyor. Aslan, arı, araba. Tabii ki A dediğinizi duyar gibiyim. Ağzımızı açtık, dilimizi biraz aşağı doğru çektik. Şaşırıyoruz. A, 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 aslan, arı, araba. Bakın aslanda iki tane A var. En başta aslan, la. Bakın dikkat edin, ağzımızı yine açıyoruz ortalarda bir yerde. La. İki tane A sesimiz var. Arıda A sesimizle başlıyor. A, R, A, R. Arabada üç tane A sesimiz var. A, Ra, Ba. Üç kere ağzımızı açıyoruz. A, Ra, Ba. Peki A sesimizi nasıl yazıyoruz? Bakın bu küçük A sesimiz ve iki ok işaretiyle yazıyoruz. Buradan başlıyoruz. Böyle yuvarlıyoruz ve tekrar yukarıya çıkıp aşağı iniyoruz. Şöyle bir sesimiz oldu. Neymiş sesimiz? A, A, A. Evet, büyük A sesimizi yapıyoruz. Yukarıdan aşağı eğik bir şekilde iniyoruz. Tekrar elimizi kaldırıyoruz, yukarıya çıkıyoruz. Yukarıdan aşağı ikinci çizgimizi atıyoruz ve ortasını birleştiriyoruz. Üçüncü çizgimizi. Üç ok işaretinde büyük A'mızı da yapıyoruz. Eğik çizgi aşağıya, bir eğik çizgi aşağıya ve soldan sağa çizgimizi yapıp birleştiriyoruz. A, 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 çok şaşırıyorum. Uçan bir fil var. A, A, ağaçta balina var. A, A. Şimdi de küçük A sesimizin yazımını iyice pekiştirelim. İki tane ok işaretiyle yapıyoruz demiştik. Şöyle yuvarlıyoruz ve yukarıdan aşağıya çizgimizi çekiyoruz. A, 1, 2. Evet. 1, 2.
1, 2. 2 ok işaretiyle A sesimizi kolayca ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Peki küçük A sesimizi defterimizdeki satırlarda nereye yazacağız? Tabii ki küçük harf satırı olan bu aşağıdaki iki çizginin arasına yazacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde yuvarlıyoruz yukarıdan aşağıya. Yuvarlıyoruz yukarıdan aşağıya. A. Yuvarlıyorum yukarıdan aşağıya. Yuvarlıyorum yukarıdan aşağıya. Yuvarlıyorum yukarıdan aşağıya. A, A, A. Şimdi sıra büyük A'larımızda. Bakın ateşte de A var. A, ateş. A ile başlıyor değil mi? En başta ağzımızdan ne çıkıyor? A. Peki büyük A'larımızı nasıl yazıyormuşuz? 3 ok işaretiyle demiştik. Şuradan başlayalım. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. A. Neymiş sesimiz? A. Neymiş sesimiz? Ağzımızı açıyoruz. Dilimizi biraz aşağı doğru çekip sesimizi çıkarıyoruz. A. Peki büyük A sesimizi harf defterimizde hangi satırlara yazacağız? Tabii ki büyük harf satırlarımıza yazacağız arkadaşlar. Şuraya ve şuraya, şu iki çizginin arasına yazacağız. Bakın buradan başlıyorum. Aşağı iniyorum eğik bir şekilde. Tekrar yukarıya aynı yere çıkıyorum. Aşağı iniyorum ve ortasını birleştiriyorum. A. Çok kolay. A. Çok kolay. 1, 2, 3. 3 ok işaretiyle büyük A sesimizi de ne yaptık? Yaptık. Çok kolay. İlk harfimizi öğrendik. Çok kolay öğrendik. Okuma yazmaya geçiyoruz. Heyecanlıyız, mutluyuz. A, A, A. Yavru hayvanların ve anne hayvanların olduğu bir etkinliğimiz var. Yavru hayvanların altına küçük A, anne hayvanların altına büyük A yazalım demiş. Bakın yavru bir zürafamız var. Ne yazacağız altına? Küçük A. Evet, iki ok işaretiyle A. Anne zürafamın altına da büyük A yazıyorum. 1, 2, 3. Evet, anne köpeğin altına büyük A yazıyorum ve yavru köpeğin altına küçük A yazıyorum. 1, 2, A. Anne kaplanın altına, pardon, yavru kaplanın altına küçük A yazıyorum. Anne kaplanın altına büyük A yazıyorum. Anne ineğin altına büyük A yazıyorum. Yavru ineğin yani buzağının altına küçük A yazıyorum. Yavru pandanın altına küçük A yazıyorum. Anne pandanın altına büyük A yazıyorum.
Anne timsahın altına büyük A yazıyorum ve yavru timsahın altına küçük A yazıyorum. Hemen aşağı geçiyorum. Yavru sincabımız var. Çok şeker. Küçük A yazıyoruz ve anne sincabımızın altına da büyük A yazıyoruz. Yavru filimizin altına küçük A yazıyoruz. Anne filimizin altına büyük A yazıyoruz. Yavru ayımızın altına küçük A yazıyoruz. Bu arada ayı da A sesiyle başlıyor. Ayı. Anne ayının altına da büyük A yazıyorum ve böylece etkinliğimi bitiriyorum. A sesimizde çalışmalarımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.